Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber şu karşıda gördüğünüz <clears throat> bu labirenti yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben de az önce öğrendim. Şuralarda bir yerde bir yazı yazıyor. Size göstereceğim hemen. Arkadaşlar burası nedir ya? Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar burada bak yazıları göstereyim. Arkadaşlar bu labirenti yazmış ilk başta. Sonra tamamla ve ödül kazan yazmış. Arkadaşlar ben de son zamanlarda ödül kazanmak istiyorum. Bu yüzden bu labirenti yapacağım. Ve arkadaşlar bunu size de göstermek istedim. Arkadaşlar bakın burası böyle dolu. Herhalde bu tarafa gidiyoruz. O taraf da dolu gözüküyordu. Evet arkadaşlar buraya gidiyoruz. Aynen. Şöyle sağa dönelim. Arkadaşlar buraya gidelim bakalım. Arkadaşlar burası da kapalı. Sağ taraftan gidiyoruz. Şöyle sola döndük. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu taraf kapalı. Buraya bakacağım. Arkadaşlar bu taraf da kapalı ama burada bir sandık var. Bakalım. Bir gece görüşü iksiri. Bir tek ön taraf kaldı. Şu an bir ön tarafa gidelim. Arkadaşlar suyun altından geçeceğiz. Yani şu gece görüşü iksirini yani daha güzel görünür en azından. İşte arkadaşlar zaten çok az geçti. Neyse. Arkadaşlar bu kadar mıydı? Bence çok kısa geçti. Aa arkadaşlar 64'lük elmas. Neyse ödülümüzü aldık. Şöyle şu camı da kırıp çıkalım. Arkadaşlar şimdi kendime bir crafting table yapacağım. Şöyle gidelim. Hemen şöyle kıralım böyle. Arkadaşlar labirenti 2 dakikada tamamladım. Ve şimdi zengin oldum arkadaşlar. Tabi tek bir 64'lük elmasla zengin olamam ama kendime zırhlar yapacağım arkadaşlar. Şöyle şunları bir dönüştüreyim. Crafting table. Şöyle.
Arkadaşlar zırhımı şöyle yapayım. Arkadaşlar hemen şunu şöyle giyineyim. Şimdi <clears throat> kılıcım. Tabii ki kazmam. Arkadaşlar ne olur ne olmaz bir tane daha kılıç. 33 tane elmasım kaldı. Tahtam hiç kalmadı. Neyse arkadaşlar ben bunu kırayım. Şimdi arkadaşlar bu bulduğum kazmayla madene ineceğim ve daha da zengin olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu parayla da kendime güzel bir elmastan ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar herhalde burası inmek için iyi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar demir buldum. Arkadaşlar demir de iyi. Çünkü amacım zaten biraz demir bulmaktı. Arkadaşlar aslında güzel bir yere geldik. Neyse şimdi şöyle ileri gidelim. Arkadaşlar bir madene düştük. Arkadaşlar neyse şu demirleri alalım da. Şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar bu demirleri aldık. Şimdi şu karşı tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar burada da demir var. Arkadaşlar karanlık oldu. Gece görüşüm iksirim bitti. Arkadaşlar ben hemen Creative moda gidip 2-3 tane gece görüşü ve biraz meşale alıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldım. Şimdilik sadece bu kadar yardım. Arkadaşlar yukarıda bir maden var. Ve çok ıssız gözüküyor. Bakalım şöyle. Şu üstteki arkadaşlar kazmam nerede ya? Hah, burada. Şu üstteki demirleri de kıralım. Arkadaşlar gece görüşümü istiyorum. Evet arkadaşlar böyle daha iyi.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yok ya. Hemen şöyle. Arkadaşlar gece görüş süremize de bakalım. Arkadaşlar 7 dakika bu gece görüş iksirini kullanabiliriz. Arkadaşlar şimdi buraya atladım. İnelim aşağıya. Arkadaşlar yine maden. Ve arkadaşlar şunları da şöyle kazayım. Bir sürü madene düştük ya. Bu nedir? Arkadaşlar bir de çok demirim oldu. Arkadaşlar amacım altınla elmas bulmak. Bu altınla elmaslarla arkadaşlar kendime belki bir dükkan da açabilirim. Arkadaşlar obsidyen var. Arkadaşlar Nether'a gitsem mi diye düşünüyorum da. Arkadaşlar şimdi gitmek istemiyorum da. Arkadaşlar inşallah elmas çıkar. Lav var burada. Lavdan geçmem lazım. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru gideceğim. Arkadaşlar katman kayasına geldik. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu elmas karayı kazalım. Şöyle. Evet şuraya geçelim arkadaşlar. Şunu da kırayım. Şimdi şöyle şuraya geçeceğim. <gasps> Arkadaşlar orada bir kızıltaş bloğu var. Onu da alacağım. Arkadaşlar en azından iyi. Evet arkadaşlar iyi. Şurada da bir tane var. Evet arkadaşlar aldım bunları da. Şimdi arkadaşlar buraya, bu tarafa doğru gideceğim. Arkadaşlar demire gerek yok. Çok fazla demir aldık zaten. Şöyle şu büyük maden. Şu tarafa doğru gideyim. Yok burada bir şey yok. Hemen şu tarafa, sağ tarafa doğru gideceğim. Arkadaşlar kızıltaş bloğunu da alıyorum.
Arkadaşlar başka bir yere gitmem lazım. Çünkü artık elmas bulmak. Arkadaşlar zombi sesleri geliyor. Arkadaşlar bu tarafta bir yerde. Bakalım ses dinleyeceğim. Neyse arkadaşlar. Ben hemen şöyle yapayım. Arkadaşlar ben biraz bu tarafa doğru kazacağım. Ve hemen geliyorum. <gasps> Arkadaşlar hayır. Gidemem ve elmas buldum arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar 4 tane elmas buldum. Arkadaşlar burada altın da çıkabilir. Şu yarasa da ölsün. Arkadaşlar elmas buldum. O tarafta başka altın da olabilir. Bakalım. Arkadaşlar burası önemli değil. Bu taraf önemli. Hemen nereden elmasları kazmıştım. Neyse arkadaşlar şöyle biraz daha aşağı taraflara doğru gidelim. Arkadaşlar zombi sesi buradan geliyor olabilir mi diyecektim ama arkadaşlar olabilir olsun. Arkadaşlar ben bu madenden çıktıktan sonra çok zengin olacağım. Ve kendime villa alacağım arkadaşlar. Bu villayı da belki bir sonraki videoda gösteririm. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar creeper var. Ben o creeper'ı öldürürüm şimdi. Arkadaşlar altın. Arkadaşlar vallahi altın arkadaşlar. Hayır. Creeper'ı da öldürmem lazım. Arkadaşlar zengin oldum. Arkadaşlar ben şimdi o Creeper'ı canını okurum. Nereye gitti? Aha burada arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar bakalım burada elmas altın var. Arkadaşlar bir tek zümrüt bulamadık ya. Neyse arkadaşlar o da önemli değil. En değerli olanları bulduk.
Şöyle şu tarafa doğru gideyim. Arkadaşlar bu tarafa doğru gitmeme gerek var mı? Bence yok. Neyse arkadaşlar aşağı ineceğim ya. Son bir kere sağ tarafa doğru da gideceğim. Arkadaşlar böyle aşağı iniyorum. Aşağılarda daha çok altın ve elmas bulunuyor. Bakalım arkadaşlar. Elmas, altın, zümrüt bulamıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen şu madenden çıkıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar bakalım ne kadar topladık. Arkadaşlar 6 tane altın toplamışız. Arkadaşlar 37 tane elmasımız var. 17 tane kızıltaş bloğu. 25 tane de lap. <clears throat> Evet arkadaşlar hemen şöyle bunları da bir çalışma masasına şöyle yapalım arkadaşlar. Altın zırh yetiyordur inşallah. Bakalım. Hayır arkadaşlar benim şimdi 2 saat altını eritmem gerekiyor. Kızıltaş bulana gerek yok. Arkadaşlar gerek yok. Bugünlük bu kadar artık. Arkadaşlar şöyle <clears throat> bir tane de kürek yapsaydım. Evet. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bugün sürekli yani elmas altın topladık arkadaşlar. Çok güzeldi. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu topladığım elmas altınlarla arkadaşlar güzel bir villa almayı düşünüyorum. Minecraft'ta arkadaşlar. Bu villayı da size videomda göstereceğim. Herkese bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca bundan sonra gelen videolarımdan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.